İki türlü bilgi var. Bir zahiri bilgi. Okuduğumuz kitaplardaki, ilmihallerdeki zahiri bilgi. O zahiri bilgiler olmadan olmaz. O zaruri o. Hocadan, kitaptan, defterlerden alınan bilgi böyledir. Bu okunarak elde edilir bu bilgi. Fakat bu ilim insanı tek başına saadete götürmez. Hakka ulaştırmaz. Çünkü Firavun'da, Nemrut'ta birçok zahiri bilgiler vardı. Karun'da da Tevrat'ı en tefsir edenlerden biri, onda da zahiri bilgiler vardı. Beni İsrail alimler Kur'an-ı Kerim'de Cuma birde alimlerde bir bilgiler vardı. Zahiri bilgiler vardı. Ve bu kâfi gelmiyor bir müminde. Bu İslam kültürünü yaşaması için batını bilgi, içten alınan bilgiye ihtiyaç var. Kalbi bilgiye ihtiyaç var. Bu bilgi kalbi terakkiye bağlı. Eğer bilgi dünya menfaatini edinme gayesine matuf bilgiye saplanırsa ne kadar bilgili olursa olsun gerçekte cahildir o. Cenab-ı Hak zulümen cehûlâ buyuruyor. Çok zalimdirden çok cahildir. Niye? Önündeki ahireti görmez. Zalimdir, kendisine zulmeder. Kendi gibi insandan değil, esas kendi kendine zulmeder, cehennemlik eder kendisini. Cahildir. Cenab-ı Hakk'ın bu kadar ihsanını, göklerde ve yerde ne varsa amade kılıp düşünen bir toplum için Cenab-ı Hak buyuruyor. Düşünen bir toplum için farkında değildir. Niçin dünyaya geldi? Kim getirdi? Bu ihsanlar, bu ikramlar kimin mülkünde yaşıyor? Geliş ne, gidiş ne farkında değil. Cehula, cahil buyuruyor. Velhâsıl insanın en büyük şeyi kendisine olmuş oluyor zararı. Ne buyuruyor Cenab-ı Hak? Semenen kalila buyuruyor. Fakat dünya menfaati onu azıcık bir dünyalık karşısında çevirmiştir. Amiletün nasibe çalışmıştır boşuna. Aman der ben çalışayım, şunu şey elde edeyim de şu kadar bir bankaya faize girersem sonra bir daha girmem, hayır hasenat yaparım. Amiletün nasibe bataklığa saplandıkça saplanır gider. Cenab-ı Hak bize telkin etti. Fettekullah yuallimukullah. Yani kalbi ilim, kendimizin kendimize vereceği takva ilmi, haramlardan kaçınma ve farzlara ittiba etme, sünnet-i istikametinde devam edebilme. Eğer bu hal üzerine olursa bir mümin, o zaman Cenab-ı Hak onu öğretiyor. Fettekullah yuallikumullah buyuruyor. Yine Cenab-ı Hakk'ın neye geliyor? Nusreti geliyor, yardımı geliyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ancak sana kulluk yaparız. Yani hem kendimiz hem toplum halde Cenab-ı Hak kulluk yaparsak Cenab-ı Hak'tan yardım geliyor. Bazı zahiri şeylerde şikayet oluyor. Diyorlar enflasyon var, hayat pahalandı. Ne bileyim şu geçen sene şu kadardı fiyatı, bu sene bu kadar oldu.
Bunlar nedir? Zahiri gözle bakış, kalp gözüyle bakıldığı zaman İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn'e dikkat etmek lazım. Bizim kulluğumuz ne kadar? Topluma baktığımız zaman televizyon, internet programlar, modalar vesaire. Ahireti unuttuk mu, unutmadık mı? İnsan ahireti unuttuğu zaman günah işler. Haya, iffet ne durumda? Rüşvet, faiz ne durumda? Şimdi bunlar olurken Allah'ın rahmeti tecelli eder mi? Demek ki buna mukabil ne olması lazım? Cenab-ı Hak ilticası vel müstağfirine bil eshar, seherlerde mümin uyanacak. Cenab-ı Hak iltica edecek. Gündüzün o ruhaniyetle güne girecek ve o günde hem takva üzere olacak hem takvasıyla ne yapacak? İrşad edecek. De Cenab-ı Hak kat eflal mümini buyuruyor. Müminler felah buldu buyuruyor. Demek ki mümin neyle felah bulacak? Onu bir takım hayatın medcezirlerinde, iniş çıkışlarında Cenab-ı Hakk'ı unutmamak ve takva sahibi olmakla kurtuluşa erecek.